Ülke millet bu şarkıyı söylüyor.
Yalan.
Sabahlar yalan mı?
Yalan. Oturmuşlar, oturduğu yerden bu şarkıyı söylüyor diyorlar. Yalan. Kim hangi şarkıyı söylüyor? Yalan. Manşet. Oturduğu yerden yap. E oku bakayım hangi şarkı söylüyormuş.
Efendim sabah
Ben söylemiyorum, ben de vatandaşım. Sen söylüyor musun?
yok.
Orhan sen söylüyor musun? Kim söylüyor lan bunu? Oku kız oku.
Örnekleme yapmışlar efendim.
Oku ya ama bıktım şu sözcüden ya.
Bakalım.
Oku bakayım.
Sabahlara dayanamam Osman Ağa, yalancısın inanamam Osman Aga.
He. He.
Aa,
He.
yazılmış da aynen öyle okumaya çalıştım.
He. Kime diyor yalancısın diye?
Diye bakalım efendim. İğneden ipliğe her şeye zam yağarken TÜİK'in Temmuz'da yıllık enflasyonu yüzde yetmiş bir nokta altıdan altmış bir nokta yediye düşürmesi inandırıcı bulunmadı. Aylıksa yüzde üç nokta iki artmış.
Bunların yaptığı haberlerde inandırıcı, inandırıcı bulunmuyorum ben. Bunların yaptığı haberlerin hiçbirini inandırıcı bulmuyorum ben. Oturmuşlar masa başı haber yapıyorlar kızım bunlar. Hadi geç.
Okuyalım efendim. <clears throat> Zirveyi gördüğü Mayıs'tan e, sonra baz etkisiyle düşüşe geçen enflasyon Temmuz'da başta elektrik ve doğalgaz olmak üzere peş peşe gelen zamlarla yeniden yükseldi. Rakamları tartışmalı TÜİK dün Temmuz ayı enflasyonunu yüzde üç nokta yirmi üç olarak açıkladı. Yıllık enflasyonsa yüzde altmış bir nokta yetmiş sekize geriledi. TÜİK bunu her ay yapıyor. Oysa ekonomi uzmanlarından oluşan ENAG'a göre Temmuz'da enflasyon yüzde beş nokta bir, yıllıkta yüzde yüz nokta seksen sekiz oldu. Yani her şeyin fiyatı ikiye katlandı. Nitekim bu pahalılık vatandaş tarafından iliklerine kadar hissediliyor. TÜİK'in inandırıcı bulunmayan rakamlarına her kesimden tepki yağdı.
Şimdi e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun e, açıkladığı verilere e, ben de şeyle bakıyorum. Pek sıcak bakmıyorum. Yani doğru da bulmuyorum. Doğruyu söylemek bizim görevimiz. Şimdi bugün enflasyon e, ne hissediyorsun Kerim Bey dersen bana, geçen aya nazaran daha fazla hissediyorum.
Evet.
Ama buna rağmen insanlar abi tatil yörelerinde yer yok. Oteller full. Anlatabildim mi? Ben anlamıyorum yani. Bu insanlar bu parayı nereden alıyor?
Ticaret yapanlar gidiyor Kerim Bey. Şimdi herkesin standart bir geliri yok ki, herkesin gelirleri farklı yani.
Yani nereden alıyorlar? Nasıl gidiyorlar? Şimdi yani e, bu verileri tamam ortaya atıyorlar.
Gidebilirler.
Peki bizim önceden bir zengin üst tabaka vardı.
Tabii.
Bir orta tabaka vardı. Bir de fakir tabaka vardı. Abi şimdi zengin tabaka kaldı, kaldı bir yukarıda. Orta direk dedikleri hiç yok.
Ya zengin var ya fakir var şimdi.
Öyle yok yani.
İnsanlar sıkıntı içerisinde. E bu insanların rahat ve huzurlu yaşayabilmesi için neler yapılması lazım? Ne gibi tedbirler alınması lazım? Bu devletin işi tabii. Ekonomi Bakanlığı'nın işi falan falan. Yani kemer sıkma politikalarıyla bilmem ne de düzelecek gibi değil. Bir sürü açık var. Yani bu açıkları kapatmadığın sürece yani bu ülkede bu şeyi, zamları görürsün. Şimdi elektriğe yüzde otuz sekiz nokta kaç yaptılar zam?
Valla e, Kerim Bey, yani elektriğe de bakalım hemen nerede okumuştum onu. Doğalgaz. Evet. Temmuz ayı.
Neyse yüzde otuz beş otuz sekiz aralığında zam yaptılar. Şimdi sana bir şey soruyorum yani.
Evet. <clears throat> Buyurun.
Ya kardeşim bu ülkede elektrik üretimi had safhada. Nasıl diyeceksin Kerim Bey, yani ürettiğimiz elektrik yetiyor mu?
Evet.
Ya kardeşim geçtiğimiz günlerde Enerji Bakanlığı T İ H Genel Müdürü Orhan Kaldırım benim arkadaşım. Aradım.
Evet.
Trafolarda yer yok.
Yer yok.
Yani güneş enerjisi üretip devlete vermek isteyen bin beş yüz tane lisans başvurusu var. Cevap veremiyorlar evet diye.
Cevap veremiyorlar.
Güneşten üretiyorsun, elektriği devlete satıyorsun, devlet de bize satıyor. Ya da özel şirketlere veriyorsun, özel şirketler satıyor. yüzde otuz sekiz elektriğe zam ne demek ya?
Çok fazla.
He?
Evet, yüzde otuz sekizmiş Kerim Bey doğalgaz.
Zaten elektrik, ya elektrik şirketleri zaten her kalemde, her kalemde elektrik şirketleri bize geçiriyor.
Evet.
Geçiriyor derken yanlış anlamayın. Şimdi adam diyor ki, bak fatura da var ya.
Doğru doğru söylüyorsunuz Kerim Bey.
Elektrik faturasında yazıyor. Diyor ki sayaç, sayaç okuma bedeli. Nasıl lan?
Tabii tabii.
Sayacı okumadan faturayı nasıl keseceksin oğlum? Sayacı okuttuğu adam var ya, onun parasını bile senden alıyor. Sayacını okudu diye. Böyle bir şey mi olur ya? Sayaç okuma bedeli bak. Okuyacaksın lan tabii.
Değil mi?
Okuttuğu sayacın, hani sayacı okuyor ya kız, gelen adam, evet, onun parasını sen ödüyorsun. Geçtik. Diyor ki faturada kaçak kayıp bedeli. Çüş!
Kaçak kayıp bedeli.
Çüş! Elektrik şirketlerine söylüyorum, kimse yanlış anlamaz.
Bu bedeli de sizden çıkartıyor.
Çüş! Kaçak kayıp bedeli diyor. Bir de sen oradan da yiyor.
Evet.
Yüzde bilmem kaç. Bir dakika hemşerim. Ben kaçak kullanmıyorum.
Kaçak kullanmadığım halde neden ödeyeyim bu bedeli?
Sen kullanıyor musun kaçak?
Değil mi? Yok kaçak hiçbir şey.
Orhan sen kaçak kullanıyor musun?
Allah korusun. Yok öyle kaçak maçak. Kaçak göçek uğraşamayız.
Ben kaçak kullanmadığım halde faturada niye kaçak kayıp bedeli ödüyorum? Bunu biliyor musun?
Evet, niye o bedel var ya Kerim Bey?
Vatanını, bayrağını, Allah'ını, kitabını sevmeyen, Allah korkusu olmayan, tamam mı? Bu ülkede ay yıldız bayrağın gölgesi altında yaşamakta onur şeref duymayan, Doğu ve Güneydoğu bölgesinde bazı namussuzlar var.
Evet.
Türkiye'nin içine de dağıldı bu namussuzlar. Onlar kaçak kullanıyor. Onların kullandığı kaçak bedelini sen ödüyorsun. İşte bu kadar basit.
Acı o zaman yani.
Anladın mı?
Gerçekten çok acı yani. Niye ödeyelim?
Hainlerin, şerefsizlerin, alçakların kaçak kullandığı elektriği sen ödüyorsun.
Devam edelim efendim.
Ben Doğu ve Güneydoğu bölgesinde bir ahır gördüm, ahır.
Ödemeye.
İnekler var. Eskiden bizim yattığımız, sen bilirsin. Senin yaşın var benim gibi.
Ahır. Ahırda mı? Bilirim belki.
Ahırda
Hı.
adam bir somya var. Somya, demir.
Bilirim.
Yaylı falan bilirsin.
Altları şeydir.
Şimdikiler bilmez, şimdikiler bilmez.
Yo yo bilirim, köyde vardı.
Z kuşağı bilmez.
Bilmezler onlar.
Tamam mı?
Evet.
Adam onu ahırın ortasına tavana asmış. Kabloları bağlamış, kıpkırmızı yanıyor.
Aa,
Elektrik ocağı gibi. Ahır vallahi ısıtıyor herif. Namussuz.
ama ay nasıl bir akıl.
Ve kaçak kullanıyor. Onu kim ödüyor? Ama Batı'da, Ankara'da sen ödüyorsun, İstanbul'da vatanını, milletini, bayrağını seven insanlar ödüyor, Anadolu'da insanlar ödüyor.
İşte bedel.
Kim ödüyor? Kayıp, kaçak bedeli dediği o. Lan elektriği sen kaçırmışsın.
Değil mi?
Yakalasana. Kaybeden sensin. Kaybettiğin elektriğin faturasını bana niye yazıyorsun oğlum? Elektrik şirketi, elektrik üreticileri.
Ödemek zorunda.
Mesela Ankara, Ankara'da Sabancı var, Enerjisa.
Evet.
Lan oğlum doymadınız mı lan?
Ya.
Millete bir kayıp ka kaçak bedeli, kayıp kaçak bedeli, fatura okuma bedeli, e aşım bedeli, şu bedeli, bu bedeli geçir millete.
Evet. Değil mi?
Lan utanmıyor musunuz lan?
Yazık ama yani gerçekten yazık, hani böyleyse gerçekten çok yazık yani.
Ayıp ya. Kızım bu ülkede fakir, fukara, garip, kuraba var.
Çok yazık. Evet.
Tamam mı? Bak sana yemin ediyorum.
Çok yazık.
Bak dışarıda bir tane adam oturuyor.
Evet.
Çağıralım sor.
Kim geldi?
Dışarıda biri oturuyor.
Öyle mi?
Bastonla geldi ya.
Hmm, evet.
yirmi yıl önce beni aradı. Kar, tipi, fırtına. Kerim abi dedi, elektriğimi kestiler.
Evet.
Akşam. Çocuklar karanlıkta kaldı dedi. Küçük küçük çocukları var.
Geliyorum dedim. Bak içeride sor. Elektrikçi kapatmış, aradım. Numarası var orada. Dedim ki acil gel. Abi dedi ben evdeyim gelemem. Gel lan buraya dedim.
Evet.
Hayırlı bir iş yapacağız oğlum, çabuk gel lan buraya dedim.
Evet.
Aldım elektrikçiyi. Adamın saatini sökmüşler kökten.
Kökten söküyorlar.
Saati sökmüş gitmişler.
Evet.
Gece elektriğini bağlattım. Dedi ki abi suç. Bağla lan dedim. Bağla. Seni vururum bak dedim.
Gerçekten yaptınız.
Aha adam burada kızım. Çağır sor.
O kadar sinirlendirdiniz.
Evet seni vururum dedim lan.
Evet. Eyvah eyvah.
Şu masum iki tane kız çocuğu karanlıkta kalacak öyle mi?
Kesmişler.
He? Namussuzlar, şerefsizler, alçaklar aydınlıkta olacak. Fakir fukara bir tane lambası var odasında. Tek odada yaşıyor. Bir lamba.
Onu,
Onu kapatmış gitmişler ya.
onu da kesmişler. Ödenmeyince.
Adam dedi ki, oğlum bak dedim lan. Şu masumları böyle bırakıp gidebilir miyim? Şu kış gününde ben.
Evet, evet Kerim Bey. Yazık.
Tamam abi dedi, özür dilerim. Hemen takıyorum dedi. Suçu da üstüme alıyorum dedi. Kaç lira lan borcum dedim. Para borcum falan yok abi dedi. Benim dedi bunu gördükten sonra tüylerim diken diken oldu. Bak bu ülkede böyle durumda yaşayan insanların elektriğini kesiyorsunuz. Doğu ve Güneydoğu bölgesinde kaçak kullanan namusları gidip peşine düşemiyorsunuz. Kanun var, yasa var. Kaçak kullanmak hırsızlık. Git dava açsana.
Tespit etsinler. Niye onun faturasını bahsediyor?
He? Ya yasa var. Elektrik hırsızlığı diye bir yasa var.
Evet, evet. Tespit etsinler.
Kardeşim. Git dava açsana. Adama suç duyurusunda bulunsana. Niye bulunmuyorsun? Ama benim faturama yazıyorsun. Kayıp kaçak bedeli. O zaman herkes hırsız.
Değil mi?
Faturada herkese hırsız diyorsun.
Kaçak bedel ödetiliyor.
E kaçak kullanmış diyorsun. Bunun bedelini istiyorum diyorsun.
Evet.
Herkese hırsız muamelesi yapıyorsun. Niye yapıyorsunuz oğlum?
Ne yapmak gerekiyor o zaman Kerim Bey? Şimdi o zaman her bir vatandaş gidip e,
Ya ya bizim millet var ya, Allah Allah, şimdi beni konuşturacağım bak. Beni taşlarlar, ağzımı açtıracaksın şimdi.
hayır şunu mu yapmak gerekiyor?
Ya bizim millet koyun gibi hakkını arayabiliyor mu? Kim arıyor?
Tamam, e, fatura geldi.
Kim hakkını arıyor ya?
Aramıyorlar.
Elektrik şirketleri, doğalgaz şirketleri, belediyeler, su şirketleri, su, G S M operatörleri, bankalar inek gibi sağıyor lan sizi.
Tamam. İyi de onu oraya yazanlar bence otursunlar, düşünsünler.
Marketler inek gibi sağıyor sizi.
Evet.
Çoluk çocuğunuzun rızkını cebinizden alıyor. Siz bunun farkında değil misiniz? Farkındasın. Niye şikayet etmiyorsun? Niye hakkını aramıyorsun?
Ne yapacağız o zaman?
Ben buradan bağırınca diyor ki, Kerim bak bu adam kafadan kırık, aptal mı diyorlar.
Ee, mahkemeler taşar. Evet.
Niye? Ben onların hakkını savunuyorum ya, ben gerizekalıyım. Salağım ben. Doğruları söylüyorum ya. Kimse dinlemiyor beni. İlla dün söylediğim gibi TikTok'ta orasını burasını açan karılara görecek adam. Ona bakıyor. Bir milyon takipçisi var. Kadın bir izleniyor, bir milyon saat izleniyor. Bizim burada söylediklerimiz onların hakkını savunmaz. Umurunda değil ki adam.
Akıllı adam, akıllı adam hakkını savunur. Vicdanlı adam senin hakkının yenmesine müsaade etmez. Vicdanlı merhametli olur. Kimde kaldı? Vicdan, merhamet yok. Herkes tuttuğuna geçiriyor kız bu.
Peki ben bir şey sormak istiyorum Kerim Bey.
Bu memlekette.
Tamam, haklısınız.
Bak dün de söyledim.
Ben bir şey soracağım.
Bu ülkede namusuyla, şerefiyle çalışan, para kazanan, çoluk çocuğuna rızık götürmeye çalışan esnafı bile o kadar çok namussuz esnaf var ki bunları bile kendine uydurdu.
Evet.
Namuslu esnafları bile namussuz yaptı. Dün söyledim. Uyanın, uyanın.
Peki e, çok haklısınız Kerim Bey.
Uyanın.
Peki ben size bir soru sormak istiyorum. Hani bütün konuştuklarınızı toparlayıp bir soru, tek bir soru soracağım.
He.
Peki bu faturalar bize geliyor ve o faturalarda kaçak bedel yazıyor.
Evet.
Bu kaçak bedel yazan, bu faturalarımızı önümüze getiren, onlara o hakkı veren kim?
Evet. Yasalar, kanunlar.
Hangi kanun?
Bizim enerji şirketleriyle devletin anlaşmaları var.
Bir saniye. Şimdi faturalarımız geliyor. Değil mi efendim?
Bak enerji şirketleri ürettikleri elektrik...
Tamam. Bakın faturamız geliyor.
Evet.
Onlara orada kaçak bedeli olarak her bir vatandaşa orada bir bedel var dediniz.
Tamam.
Oraya kaçak bedeli budur diye yazdıran kim?
Bakan, Enerji Bakanı.
Enerji Bakanı'na o zaman seslenelim efendim.
Devlet.
Devlete seslenelim. Başka bir elektriği kullanıyorlar kaçak olarak.
Ama elektrik şirketleri bak bunu kötüye kullanıyor.
Şimdi bakın ben istediğim kadar dava edeyim.
Bak. Allah edemezsin.
Adamlar de, işte ama diyorsunuz ki tamam diyorsunuz ki hakkınızı arayın diyemezsiniz o zaman.
Faturayı kestim enerji şirketi. Eşek gibi ödeyeceksin, eşek gibi. İtiraz bile edemezsin. Ödemedin mi icra yaparlar, evine gelirler alırlar.
Bakın o zaman hakkınızı arayın diyemezsiniz.
Allah Allah. La bu nerede yaşıyor ya?
Hayır bakın ama şu konuştuklarınıza istinaden söylüyorum.
Ha.
Hani diyorsunuz ya uyuyoruz uyanın hakkınızı arayın. Ne yapacağız?
Uyuyorsunuz tabii. Vallahi uyuyorsunuz.
Tamam hadi arayalım. Bir kere onlara o yetki verilmiş.
Ya hadi arayalım derken ben aramayacağım. Ben hakkımı alıyorum kızım. Arıyorum, arıyorum.
Kerim Bey kaçak bedelden bahsediyorum.
Evet.
Bakın faturada kaçak bedelim geldi, faturam baktım.
Evet. Kızım itiraz edeceksiniz. Niye etmiyorsunuz?
Ya adamların öyle bir yetkisi var o bedeli oraya koymaya.
Allah Allah. Yetkisi var.
Ne yapayım, bakanlığı mı şikayet edeyim?
Kızım her her yazılan her yazılan kanuni değil ya.
Devleti mi şikayet edelim? Ne yapalım?
Of.
Oraya o bedeli yazdıranlar bence biraz düşünsün.
Şirketlerin de kendi kendi kalemleriyle yazdıkları var. Sen bak elektrik şirketlerinin hepsine fatura kesti ya.
Ha. Evet. Tamam.
Kestiği fatura senet. Ödemediğin an icraya verdiği zaman o elektrik şirketinin kestiği fatura aynı şey. İmza attığın senet gibi işlem görüyor.
Tamam. Bakın ne güzel söylüyorsunuz.
Gidiyorsun bak.
Tamam.
Gitti elektrik şirketi dava açtı sana. Hay icra yapar sana. Sen gidip niye itiraz etmiyorsun ya?
Edemem ki o kaçak bedeli.
Senden her ay fazla alıyor.
İşte edemem. Niye edeyim?
Ya etmiyorsun.
İzin verilmiş.
Niye etmiyorsun biliyor musun?
İzin verilmiş.
Adam oraya on beş lira yazıyor. Kayıp kaçak bedeli on yedi lira yazıyor.
Tamam. on yedi lira yazdı.
on yedi lira ne olacak diyor. Herkes böyle düşünüyor. E, elli milyon insan var. on yedi liradan çarptığında milyonlarca T L, milyon dolarlar yapıyor.
Enerji şirketleri sizi ufak ufak sağıyor ya.
İşte o enerji şirketleri e, onlara dur diyecek olan vatandaş değil.
Doğalgaz şirketleri ayrı sağıyor.
Onlara oraya oraya yazdır görmüyorlar mı? Bu bedel niye bu insanlardan alınıyor denmiyor mu?
Bak ben otuz yıldır, bak ben otuz yıldır devletteyken de otuz yıldır devlette de, dev, devletteyken bile bu elektrik şirketleriyle mücadele ede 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 dilimde tüy bitti.
Kerim Bey, ben de bunu soruyorum. Tamam. Aa, siz mücadele etseniz ne olacak? Onlara o hakkı verenler orada oturup e, konuşacaklar yani.
Bağıra Bak bir şey söyleyeceğim. Dinler misin bir bak?
Onlara sormak lazım. Onlara değil.
Dinliyor musun bak?
Yani.
Enerji şirketleriyle uğraşa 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 dize getirdim ben onları. Eskiden faturanı ödemediğinde evde oturuyorsun, elektriği kesip gidiyorlardı, hatırlıyor musun?
E, hatırlıyorum tabii.
Ha.
Doğalgaz da öyle.
Şimdi kesip gidemiyorlar.
Evet, gidemiyorum.
Ne yapıyorlar? Beş günlük, yedi günlük bir kesme ihbarnamesi koyuyorlar. Hatırlıyor musun? Şimdi öyle. Onu ben yaptırdım ben.
Siz yaptırdınız.
Kesip gidiyorlardı.
Vallahi çok güzel yaptırmışsınız o zaman.
Ben yaptırdım.
Helal olsun. Evet.
Çıktım televizyona ne dedim biliyor musun? Lan dedim o elektriği kesen, giden gerizekalı dedim. Aptal, salak herif, cahil.
Ya evde hastası varsa?
Televizyonda bağırdım.
Ya.
Lan dedim oğlum o elektriği kesiyorsun gidiyorsun. Solunum cihazına bağlı olan bir hasta olur. Elektriği keser gidersin ölür.
Öyle.
Katil olursun gerizekalı diye bağırdım. Aylarca televizyonda her programda.
Çok haklısınız.
Benim bağırmalarımdan sonra dedim ki ya bir zile bas, bu, bu evde insan yaşıyor, hayvan yaşamıyor dedim.
Evet. Tabii. Tabii.
Aç de ki efendim elektrik faturanızı ödememişsiniz, bir problem mi var?
Yani.
Size üç gün süre vereyim de eline bir kağıt ver. Üç gün adama süre ver, bırak ödesin. Belki hastası var. Belki cenazesi var. Belki şehit ol. Lan şehitin bu ülkede var ya, şehitin cenazesi geldi, babasının elektriğini kesti bu namussuzlar ya. Bunları yayınladım. Benim bu bağırmalarımdan sonra enerji şirketleri bir dakika dediler ya. Bu gerize, bu gerizekalı. Kafadan kırık dediler bana. Uzun saçlı biri çıktı dediler. Dinliyor musun? Bu kafadan kırık. Bu dedi milleti uyandırdı. En iyisi biz böyle yapalım diyor. O, onu bu sistemi ben yaptırdım kızım ya.
Elinize sağlık, yüreğinize sağlık o zaman yani Kerim Bey, ben de bunu şu an öğreniyorum.
Allah Allah.
Yani gerçekten iyi olmuş yani.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Eskiden bugün e, Çankırı'dan Ankara'ya geliyorum. Polis çevirdi. Dedi ki radara yakalandı. Ne radarı dedim ya. Bak dedi ağaçların altında dedi bir tane bizim memur var.
Evet.
Orada radar var dedi. Memur yatmış böyle ağaçların altına, elinde telsiz, hızlı geçeni.
Tamam dedim, yazın cezayı. Cezayı yazdılar. Ankara'ya gelirken Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyorum. Kit Komisyon Başkanı Ahmet Uyanık'la görüşeceğim.
Evet.
Arabanın içi dedim ki bir dakika dedim ya. Ben oradan bir vatandaş olarak, bu ülkenin evladı olarak geliyorum. Polis ağacın arkasına saklanmış. Beni takip ediyor. Bana tuzak kurmuş. Lan dedim devlet vatandaşına tuzak kurar mı dedim ya. Böyle bir şey olur mu dedim. O zaman gencim kızım. yirmi iki yaşındayım.
Evet.
Bir dakika dedim ya. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleriyle görüşmeler yaptım. Dedi ki böyle bir şey olur mu? Vatandaşa devlet tuzak kuruyor dedim ya. Hemen bir yasa çıkarttılar. Şimdi tabela koyuyorlar. Dikkat radar diye.
Dikkat radar.
O ta- radarı da ben koydurdum o tabelayı da. Ben bu ülkede ne işler yaptım? Kimse bilmiyor ki.
Evet gerçekten ben ben de şimdi öğreniyorum bu tabela işini de şimdi öğreniyorum gerçekten.
Anlata anlata bıktım ya. He? E şimdi anlatıyorum bana. Ben buradan bağırıyorum çağırıyorum ya. Bu, bu, bu nasıl bir gazeteci diyorlar. Bağırıyor diyorlar. Lan ben sizin hakkınızı savunuyorum oğlum. Elden gelen meşhur bir Anadolu deyiş var.
Siz evet gerçekten.
Elinden gelen düğün bayram. Sizi kazıklıyorlar mı? Beni de kazıklasınlar abi. Siz razı mısınız? Ben de razıyım. Siz hakkınızı aramıyor musunuz? Aramayın, ben ararım ama. Ben yemin ediyorum bak. Bu haksızlıkla mücadele için kaç kere askeriye gittim. Askeriyle kavga ettim ya Ankara'da. Ne yapıyorsunuz lan dedim siz. Bu ne oğlum?
Evet. Ne yazık ki öyle.
Yurt dışındayım. Ofiste kimse yok haber merkezinde.
Evet.
bin altı yüz lira su faturası gelmiş.
bin altı yüz lira.
bin altı yüz lira.
Kimse de yok. Harcayan da yok, akıtan da yok.
Kimse yok kız. Yurt dışındayım ben kız. Çoluk çocuk gitti.
Ne ala. Hı.
Bütün personel izne ayrıldı. otuz gün.
Nereden gelmiş bu fatura peki?
Hiç, hiç kullanılmayan.
Kim kullanmış?
Bana diyorlar ki bak bahaneye bak. Oğlum lan beni konuşturmayın lan. Beni konuşturmayın bak başım belaya sokacaksınız.
Sinirlendiniz yine.
Bana diyorlar ki e diyorlar tesisatta kaçak vardır.
Yazık.
E
Kaçaktan dolayı. <laughs> Hangi tesisat?
saatiniz diyor bozuktur. E
Ya çok güzel vallahi.
saatinizi bir kontrol edelim.
<laughs> Gülüyorum.
Saati değiştiriyorlar. Tamam kardeş ne yapacağız şimdi? Ama diyorlar bu suyu bedelini ödemen lazım. Çeş!
Hmm. Onu artık yazmışlar, ödeyeceksiniz. Ödediniz mi?
Eşek gibi, eşek gibi ödüyorsun.
Ne yaptınız? Ödediniz değil mi?
Tabii tabii ödüyor. Ben eşeğim kızım. Ben her zaman diyorum ya ben hıyarım diye. Eşeğim ben. Gittim ödedim.
Ah Kerim.
Bu kaçak suyu bulan cihazlar var.
Heh.
Arattırdım. Hiçbir şey yok.
Bir yerde kaçak yok.
Bunu ne yapıyorlar biliyor musun? Mahsus yılda bir kere herkese yazıyorlar. Lan söylüyorum lan ha buradan. Yazıyorsunuz oğlum. Herkese dayıyorsunuz lan numaradan.
Yazık.
İnsanlara itiraz edemiyor.
Güçlerin yetmediği yerler var demek ki.
Yazıyorlar. Allah, başına gelmeyen insan yok mu?
İnsanlar.
Senin başına gelmedi mi?
Benim gelmedi.
Nasıl gelmedi?
Gelmedi.
Mesela yüz elli lira su gelirken üç yüz elli lira gelmedi mi?
Öyle geldi canım.
Eee işte geçirmişler.
Öyle gel. Hakikaten diyorum bu kadar ne, ne kullandık hani iki hafta yoktuk falan dediğimiz gün zamanlar oldu.
Allah Allah. İşte o arada geçirmişler. Senin haberin yok. Geçirdiklerinin farkındasın ama umurunda değil. Vermişsin parayı, geçmişsin.
Yani diyoruz artık ne yapalım, zamanımız yok, nasıl uğraşalım bu kadar, nasıl geldi fatura falan dediğimiz aylar oldu. Olmadı değil.
Ya gördün mü?
Ne yapalım peki? Ya şikayet, şikayet mi edelim?
Ne yapalım mı? Hiçbir şey yapmayın kızım.
Ne yapacağız?
Böyle işte sizi inek gibi sağsınlar.
Ha, tamam söyleyin, ne yapacağız?
Hiçbir şey yapmayın.
Gideceğiz.
Ne yapalım diye bana soruyor.
Mahkemeye mi gideceğiz?
Yasalar var, kanunlar var.
Ha, tamam.
İtiraz et.
İtiraz edeceğiz. Bulduk bir yerden e, haklı çıktık. Ne olacak?
Sana bir şey söyleyeyim. Ben olsam var ya, mesela Ankara'da kaç tane abone var? Su abonesi bir milyon. Bir milyon insan gitsin yarın savcılığa şikayette bulunsun. Dava açsın ASKİ'ye, ASKİ kilitlenir. Kilitlenir ASKİ. Kitleyin.
Vallahi evet yani böyle haksızlık olur mu?
Kitleyin oğlum, gidin davanızı açın. Niye çoluk çocuğunuzun rızkını veriyorsunuz ya?
üç lira beş lira.
Şimdi diyeceksin Kerim Bey bu bizden aldıklarını, çoluk çocuğumun rızkını ne yapıyorlar? E abicim, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde geçen gelen su faturasını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde dün okudun.
Evet.
Ne yapıyorlar? Fazla kadroları şişiriyorlar, yakın ve yandaşlarını iş alıyorlar. iki bin kişinin yapacağını beş bin kişiye yapıyorlar. O üç bin kişinin maaşını nereden verecekler?
Evet, evet Kerim Bey.
İşte bunlardan veriyorlar.
Bunlardan veriyorlar. Ya.
Yarın bana birisi der ki e, ispat et derse vallahi hepsini sakladım, ispat ederim.
Saklar.
Sadece ben değilim. Gidin ASKİ'nin önüne bakın.
Evet, evet.
ASKİ'nin önüne gidin. Bütün herkes bunlarla uğraşıyor.
Vallahi Allah yardımcıları olsun artık ne diyelim Kerim Bey. Yani vatandaşın, vatandaşın.
Kimin Allah yardımcıları olsun kız? Bizi soyanların mı? Bizim soyanların mı?
Hayır canım vatandaşın. Vatandaşın Allah yardımcısı olsun. Her zaman Rabbimize sığınıp ona dua ediyoruz. Bitsin bu süreç artık, geçsin gitsin diye artık ne diyebiliriz?
Bak bizi var ya ölene kadar soyarlar. Allah vere de bizi gömdükten sonra soymasalar.
Değil mi?
Kefenimizi çalmasalar.
Vallahi çok, çok haklısınız Kerim Bey.